Selam arkadaşlar. Şimdi biraz kitaplarımdan bahsetmek istiyorum. Çok fazla demiştim. Ee, göstereyim. Şimdi bizimkiler parkta. Döndüklerinde eşimle ayıklayacağız. Hatta şey düşündüm. Mantıklı geldi bana. Ee, satmak istediklerimi fotoğraflarını çekip kolileyeceğim. Ve e, balkona, evin dışında bir yere koyacağım. Gözüm alışsın onlarsızlığa istiyorum. Hemen başlıyoruz. Şimdi burası bizim evin ve şurası tuvalet girişi. Böyle bir köşemiz vardı. Çok boş duruyordu. Ben de burayı kitaplık koyayım dedim. Çünkü kızımın önünde sürekli kitaplar olsun istiyorum. Bu kitaplığı kaldırmayacağım. Burada güzel duruyor çünkü. Ama e, içindeki kitapları eleyeceğim. Bazı kitaplar var mesela. İkili. Gerek yok gibi. Ya da okumak istemediklerim. Hiçbir zaman okumayacağım dediklerim. Birilerinden yürütüp hiç okumayacağımı düşünmediğim şeyler var. Birincisi bu. Şurası evimizin giriş kısmı. Yani burası sokak kapısı. Tam karşısı. Burada aşırı dağınık yine ortalık. Şimdi toplayacağım. Bu kitapları da bir ayıklayacağım. Düzenleyeceğim. Arkadaşlarımın olanlar var. Onları vereceğim. Bir de şu, şunları alalı iki sene oldu ve fotoğraf çıkaramamıştım. Bu hafta fotoğraf işini de halledeceğim. Yatak odası burası. Yatak odasında dolabın üstüne şöyle kitap düzdüm. Ama sırf toz oluyorlar. Başka bir şey değil. Bunları da ayıklayacağım. Bunlar çok atılacak şeyler değil. Çok güzel kitaplar. Bunları güzelce ee, mesela koridordaki yer boşalınca oraya koyarım. Evimizde şöyle bir oda var. Burayı annem kullanıyor ya da eve bir misafir gelirse onun için kullanıyoruz. Aynı zamanda ütü alanı falan. Asıl kitaplar burada. Bunların hepsi buradaydı. Ben e, börü büyüdükçe dağıtmak istedim. Şurası komple dolu, şu alt dolu. Bunlar hep akademik kitaplar. Ve benim artık bunlarla işim kalmadı. Bunları satacağım. Çünkü gerçekten çok para verdim bunlara. Değerli de kitaplar. Bunları satacağım. Birkaç tane var ayırmak istediğim. Onları ayıracağım. Kıyamadığım, çok beğendiğim ya da baskısı olmayan. Şu üstte yine romanlar, momanlar bir şeyler var. Onlara bakacağım. Şu tarama sözlükleri falan var. Aslında işime yarıyor arada öğretmenlik yaptığımda da bilmiyorum. Mesela şunu asla vazgeçemem. Çok güzel bir set. Şunlar çok güzel. Bilmiyorum, onlar çok tatlı geliyor bana. Bir de burada böyle yok ALES'miş, A Y T'ymiş, T Y T'ymiş kitapları var. Defterler falan var. Arkası dolu bu arada. Bunları ayıklayacağım. Bir de son olarak salonda şöyle bir köşe yaptım geçenlerde. Burası var. Burada çok ayıklanacak bir şey yok. İş Bankası kitaplarını koydum hep. Bir de ötükenleri koydum. Sevdiğim setler. Burayı düzenlerim. Belki bir şeyler eklerim. Belki bir şeyler çıkartırım. Böyle bir de burası var.